Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere bedava sezon iki maskesi ve sezon iki setini çıkartma taktiğini göstereceğim. Bir önceki videomda ben bunları çıkartmıştım. İzleyenler zaten biliyordur. Videoya geçmeden önce arkadaşlar keşfetimiz hala kapalı, önerilenlere çıkamıyoruz. Onun için sizlerden destek rica ediyorum. Ben videomuzu izleyen herkes keşfetimizin açılması için ücretsiz bir şekilde alt taraftan videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmasınlar. İzleyen herkes like atıp yorum atarsa keşfetimiz açılır ve önerilenlere çıkabiliriz. Şimdiden like atıp yorum atan, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet, şöyle hemen Royal Pass'ımıza giriyoruz. Royal Pass'ımıza girdikten sonra sağ tarafta sandıkların olduğu bölüm var arkadaşlar. Buradan sandığı aça tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir yer geliyor. Buradan Royal Pass puanlarıyla açabiliyorsunuz. Benim iki bin yirmi dört Royal Pass puanım var görmüş olduğunuz gibi. Bunlarla bedava bir şekilde bu sandıktan açabileceğim. Öncelikle burada engel kısmı var arkadaşlar. Ben zaten bazı şeyleri engellemiştim görmüş olduğunuz gibi bir önceki videomda. Şansımızı arttırmak adına A G ile de engelleme yapacağız. Mesela ben şuradan hemen engelleyeceğim öğeleri seçiyorum. Sezon beşin mesela şu boyunluğunu, atkılığını engellemek istiyorum. Şu M dört yüz on altıyı engellemek istiyorum. doksan sekiz engelledim. Paraşütü engelledim ve son olarak da bu görmüş olduğunuz tavşan kostümünün ayaklığını engellemek istiyorum. Mesela bunları bin A G karşılığında şöyle engelledim yedi tane. Bunları böyle engellediğim zaman ihtimalleri artıyor. Mesela sezon iki maskesinin çıkma ihtimali yüzde üç nokta doksan altıya kadar çıktı. Buradan da mesela engelleme yapabiliyorum. Mesela şu uçak desenini engelledim. Diğerlerinin görmüş olduğunuz gibi ihtimali artıyor. Başlığı engellemek istiyorum. Son olarak da şu görmüş olduğunuz tavşan kafasını engelledim arkadaşlar. Toplam yedi bin A G'de buraya gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yedi bin A G karşılığında bunları da engelliyorum şöyle. Destansı kısmından da mesela ben bir tane de şu maskeyi engellemek istiyorum. iki bin beş yüz A G'yi de buna verdim. Şu an bayağı bir eşyayı görmüş olduğunuz gibi engellemiş durumdayım arkadaşlar. Şöyle R P puanla açma kısmına tıkladığım zaman on defa aça tıklayacağım. sekiz yüz on R P puanıyla on defa aça şöyle tıklıyorum. Tamam dedim, bakalım ne çıkacak. Şöyle fişeğimizi attık. Drop'umuz düşecek. Geç demeyeceğim, izleyeceğim arkadaşlar. Bu arada sezon iki maskesi ve seti bende var biliyorsunuz derken ooo yine çıktı bak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine çıkarttım. İkinci kez çıkarttım. Bu kadar basit. Dediğim taktikleri yaparsanız görmüş olduğunuz gibi sezon iki palyaço maskesini rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Keşke verilse de sizden birine versem ama maalesef verilmiyor. Onun için bunu mesela parçalayacağım. Bu büyük bir hüsran. on altı deseni çıkarttık. Bende yokmuş sezon ikinin. Güzel oldu. Hava korsanı seti çıkarttık. Gayet güzel. Bu görmüş olduğunuz ölümcül ajan setini çıkarttık. Bu da bende varmış. Çıkartmışım. Kan kırmızı sırt çantasını çıkarttık. Gayet güzel. Şöyle hemen tamam diyorum. Tekli açacağım. Ondan sonra onlu açacağım. Yine şöyle tekliden ne çıktı? Gümüş parçacık. Bir tane daha tekli açıyorum. Geç dedim tekrardan hızlı bir şekilde. Yine gümüş parçacık çıktı. Son bir tane daha tekli açacağım. Ondan sonra onlu açacağım. Bu sefer drop yere düştüğünde geç diyeceğim. Düştü, geç dedim.
Ulan yine gümüş parçacık verdi. Tüh, tekliden çıkmıyormuş demek ki. sekiz yüz on Royal Pass puanıyla hemen bir tane daha onlu açmak istiyorum. Görmüş olduğun gibi fişeğimizi yine attık. Drop'umuz düşüyor. İzleyeceğim. Geç demeyeceğim. Verdim mi bize destansı bir şey? Oy, ne oldu lan? Ekrana gelince bir an heyecanlandım. Destansı sandım. Efsaneviymiş be. İptal diyorum şöyle hemen. Görmüş olduğunuz gibi sezon iki korucu giysisini de çıkarttık. Bu da bende vardı arkadaşlar. Yani bunları kolaylıkla benim verdiğim taktiklerle çıkartabiliyorsunuz. İleri doğru gittiğim zaman başka bir şey çıkmış mı? Evet, yine bu setten çıkmış ve sokak sanatı buggy deseni çıkmış. Gayet güzel. Yani burada sezon iki setini ve maskesini tekrardan çıkartmış oldum. Tamam diyorum, şöyle yüz otuz dört param kalmış. Bir tane de doksana tekli açıyorum. Bunda da geçmeyeceğim. İzleyeceğim. Bakalım bir şey gelecek mi? Evet, drop'umuz düştü. Gümüş parçacık vereceğim biliyorum. Aa, grafiti verdi bu sefer. İkisi de birbirinden kötü zaten. Şöyle tamam diyorum. Bir tane de U C ile açmak istiyorum. Belki destan setlerden birini çıkarız. Şöyle beş yüz kırk U C'ye bir tane de onlu Royal Pass sandığından sizler için açıyorum. Hala like atmayanlar varsa lütfen aşağıdan like atmayı unutmasınlar. Verdin mi bize bir şey? Aha, yine maske çıktı lan. Yuh. Çok kolay arkadaşlar. Üçüncü kez sezon iki palyaço maskesini çıkarttık. Yine sezon iki M on altı A dördünü çıkarttık. Burada hava korsanı setini çıkarttık ve gümüş parçacıklarımız var. Buradan hemen şöyle çıkmak istiyorum. Buradan çıkalım, şöyle envantere geldik. Sezon iki kıyafetlerini de hatta sizlere giyeyim, görün. Sezon iki setimiz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Hemen şöyle buna bir tane ayakkabı giyiyoruz. İkinci sezon taktik ayakkabısı. Hemen şöyle palyaço maskemizi de takalım. Nerede maskemiz? Burada üç tane de bundan oldu görmüş olduğunuz gibi. Sürümcü setini, sürümcü maskesini, her şeyini tamamlamış olduk. Şunları parçalarsak ne kadar veriyor bir merakımızdan bakacağım. Aa, kırk beş veriyor bak. Koskoca sezon iki palyaço maskesi kırk beş gümüş parçacığa parçalanıyor. Yani yazıklar olsun. Millet bu maske için neler neler veriyor. Bunu kırk beş gümüş parçacığa bana parçalatacak. Parçalamak istemiyorum şu anlık. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesi için aşağıdan lütfen videomuzu ücretsiz bir şekilde beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir tane yorum bırakmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.